Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisinin başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin can verdiği Reyhan ve Emir karakterini canlandıran ünlü oyuncularımızın sevgili olarak çektirdikleri aşk kokan fotoğraflarını sizler için hazırladım. Sevgililerin yaz boyunca tatil beldelerinde yaşadıkları aşk dolu sürpriz yaşantılarını siz izleyicilerime sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. İkilinin aşk serüvenleri devam etsin diyenler kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Bizleri yalnız bırakmamak için yorumlar kısmını yazmayı unutmayınız. Ünlü aşıklar çektirdikleri fotoğrafları ve videoları, muhteşem görüntüleri herkesi sevindiriyor ve izleyici kitlesi kazandırıyor arkadaşlar. İnşallah temennimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci dizimizi tekrardan beraberce güzel dizi bölümleri çekerler. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız dizimize ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız.